Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrenciler, bugün sizlerle üçüncü sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Kitabı Eğlenirken Öğreniyoruz Metni Cevapları sayfa yirmi altıyı yapacağız. üçüncü sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Kitabı Eğlenirken Öğreniyoruz Metni Cevapları. üçüncü sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Kitabı sayfa yirmi altı. Soru: Aşağıdaki meslek çalışanları ellerindeki krokiye göre hareket edecekler. Onları hedeflerine ulaştırınız. Ek üçte sayfa yüz dokuzda verilen görselleri keserek ek dörtte sayfa yüz on bire ulaştığı karelere yapıştırınız. Cevap: birinci. İtfaiyeci yüz ondan acil çağrı alır. İtfaiye merkezinden çıkar. Bir kare doğuya, dört kare güneye, bir kare batıya gider. Kaç numaralı kareye gelir? yirmi bir. İkinci. Doktor yüz on ikiden acil çağrı alır. Hastaneden çıkar. Bir kare güneye, beş kare batıya, bir kare kuzeye gider. Kaç numaralı kareye gelir? on beş. Üçüncü. Polis yüz elli beşten acil çağrı alır. Polis merkezinden çıkar. Bir kare güneye, bir kare doğuya, bir kare tekrar güneye gider. Kaç numaralı kareye gelir? on bir. Dördüncü. Kuaför dükkanından çıkar. beş kare doğuya, bir kare güneye gider. Kaç numaralı kareye gelir? yirmi üç. Beşinci. Aşçı lokantadan çıkar. Bir kare güneye, iki kare doğuya, bir kare kuzeye gider. Kaç numaralı kareye gelir? altı. Altıncı. Öğretmen okuldan çıkar. Bir kare güneye, beş kare batıya, bir kare tekrar güneye gider. Kaç numaralı kareye gelir? on beş. Yedinci. Madenci maden ocağından çıkar. Bir kare batıya, üç kare kuzeye, bir kare tekrar batıya gider. Kaç numaralı kareye gelir? üç. Sekizinci. Boyacı dükkanından çıkar. Bir kare güneye, bir kare doğuya, bir kare kuzeye gider. Kaç numaralı kareye gelir? altı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayınız. İyi dersler.